Bartın! Burası Bartın. Woo! Woo! Hasan, burası tam olarak nereydi? Uğurlar Köyü, şelale. Ayıboğan. Uğurlar Köyü arkadaşlar. Bartın, Bartın'ın her yeri çok güzel. Ama gerçekten de ben mesaj vermek istiyorum. Ülkemizin, tüm dünyanın her yeri çöp, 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 plastik, plastik, plastik. Bilmiyorum nasıl çare olacak, insanların attığı gibi, doğaya savurduğu gibi asıl yararlanan insanlar, asıl yerlerinde oturan, şehirde oturmayanlar, bilmiyorum, onlara da sesleniyorum. Böyle gözümle gördüm evinin çöpünü ormana doğru attığını arkadaşlar. Lütfen, lütfen, lütfen bunu yapmayın. Gerçekten ee, çok tükettik yani. Lütfen bilinçlenelim. Çöplerimizi ne bileyim uygun yerlere atalım. Hani tam bazen atlıyoruz. Çöpler de başka türlü de gelebiliyor. Yani çöp bölgelerinden de gelebiliyor. Bir çare bulmalıyız. Ne kadar toplarsak, ne kadar çöplerimizi uygun yerlere atarsak kâr kârdır arkadaşlar. Hoşçakalın. BADOK, BADOK, Doğa Kenti, Doğa Kenti ve Bartın, Çağla ve Çiçekler Doğa, YouTube, Facebook, Instagram bağlantılarımız Çağla Gül'le, Çağla Çağla. Hoşçakalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Geldim.